Patricia Meehan yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda Circle, Montana yakınlarındaki Montana Highway'de bir araba kazasının ardından tuhaf bir şekilde aniden ortadan kayboldu ve hiçbir zaman haber alınamadı. Patricia Meehan yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda Circle, Montana yakınlarındaki Montana Highway'de bir araba kazasının ardından tuhaf bir şekilde aniden ortadan kayboldu ve hiçbir zaman haber alınamadı. Müfettişler başlangıçta genç kadın Meehan'ın yapmış olduğu kazadan korkup olay yerinden kaçtığından veya kaza sonrası kafa travması sonucu hafıza kaybı yaşadığından dolayı kayıp olduğundan şüpheleniyorlardı. Kaybolmasından sonraki aylar ve yıllar içerisinde Meehan'ın beş binden fazla farklı yerde görüldüğü iddia edildi ve bunların birçoğu polis tarafından doğrulandı. Ancak kimse onu asla bulamadı ve dava hala sonuçlanamadı. Sonuçlanamayan bu dava ve sıra dışı gizemli olaylar ve Meehan ailesinin kızlarını ülke çapında araması nedeniyle sosyal medyanın da büyük ilgisini çekmişti. Hatta kayboluşu ile ilgili olarak bin dokuz yüz seksen dokuz sonbaharında N B C dizisi Çözülmemiş Gizemler'de bile yer almıştı.
At least one hundred people have reported seeing Patricia Meehan since she vanished. Patricia has made no attempt whatsoever to contact her family or friends. Authorities believe that she may be suffering from amnesia. Just before the accident, those who knew her well noticed that Patricia seemed depressed and withdrawn.
Kayıp dava soruşturması ise hala devam ediyor. Patricia Meehan büyüdüğü Pennsylvania, Pittsburgh'da doğdu. Annesi Dolly ve babası Thomas kızlarına sadece Patty olarak sesleniyorlardı. Meehan, Oklahoma City'deki Oklahoma Koleji'ne gitti ve burada çocuk gelişimi uzmanı olmak ve kariyerine hazırlanmak için çocuk gelişimi okudu. Hayvanlara olan aşırı sevgisi ve ilgisi yüzünden okuduğu kariyerinden vazgeçti ve bin dokuz yüz seksen beşte bir çiftlikte hayvan bakıcısı olarak çalışmak için Montana Bozeman'a taşındı. Ve kariyerindeki değişiminin asıl nedeni olarak hayvanlara olan aşırı sevgisini gösterdi.
Çiftlikteki kazancı yeterli olmayan Meehan geçimini sağlamak için çiftlik işlerine ek olarak ufak tefek işlerde de çalışıyordu. Zaman zaman kendi dairesini kiraya veren adamın yanında part-time işlerde çalışıyordu. Kaybolmadan önce ise Meehan'ı son gören kişi ev sahibiydi ve polise verdiği ifadede onun tavrının sıra dışı olduğunu ve son zamanlarda aşırı endişeli göründüğünü belirtmişti. on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda kaybolmasından bir gün önce Meehan Pittsburgh'taki babasını aradı ve telefonda babasına stres altında olduğunu, bu yüzden eve gelmek istediğini söyledi. Ailesi bu duruma çok sevindi. Patty ailesine geleceği zamanı belirtmek için ertesi gün arayacağını söyledi ve telefonu kapattı. Ancak ne ertesi gün ne de başka bir gün asla aramadı. yirmi Nisan sabahı Meehan ev sahibine birkaç günlüğüne şehir dışına çıkacağını söyledi. yirmi Nisan akşamı saat yirmi on beşte Peggy Böhler ve babası Circle, Montana yakınlarındaki Montana Highway otoyolu üzerinde batıya doğru seyahat ederlerken doğuya doğru giden Chevrolet Nova marka bir aracın yolun yanlış tarafından gittiğini gördü. Peggy Böhler ani bir manevra yaparak araçlarının kafa kafaya çarpışmasını ve aracın yoldan çıkmasını önledi ve yol kenarında aniden durdu. Bu esnada arkasından seyretmekte olan başka bir araç Peggy'nin aracına arkadan çarptı. Çarpan aracın sürücüsü akşam izinli olan evine giden polis memuru Carol Hayes'ti. Bu şiddetli çarpışmada her iki kadın sürücüsü de yara almadan kurtulmuştu. Polis memuru Carol Hayes yolda diğer arabadan sarışın bir kadının çıktığını, ona doğru yürüdüğünü ve sanki iyi olup olmadığını kontrol eder gibi anlamsızca baktığını ve diğer kadınla ise hiç ilgilenmediğini söyledi. Ve bu kişinin Patricia Meehan olduğundan emin olduğunu söyledi. Yolun karşısında duran Böhler daha sonra sarışın kadının bir çitin üzerinden tırmandığını ve hareketsiz durduğunu ve olay mahallini izlediğini gördü ve ifadesinde "Kazaya bakarken çitin diğer tarafında birini fark ettim. Orada bir seyirci gibi duruyordu. Başına ne geldiğinden haberi yoktu" gibiydi ifadelerini kullandı. Böhler kimliği belirsiz kadının birkaç dakika boyunca çitin karşı tarafında sessizce durduğunu ve ardından gecenin içinde gözden kaybolduğunu izledi. Böhler kaza yerine sağlık ekibi çağırmak ve bir telefona ulaşabilmek için hemen kasabaya gitti. Babası kaza mahallinde polis memuru Carol Hayes ile birlikte kaldı. Polis geldiğinde diğer aracın kimliği belirsiz kadın sürücüsünü hiçbir yerde bulamadı. otuz dakika içinde polis aracın plaka numarasını araç veri tabanından sorguladıktan sonra kimliği belirsiz kadının Patricia Meehan'a ait olduğunu söyledi.
Kazanın hemen ardından ekipler kızın yaralanmış olabileceğini ve tıbbi yardıma ihtiyacı bulunduğunu düşünerek aramaya başladılar. Yaptıkları aramada polis kaza mahallinden yaklaşık bin iki yüz on metre uzaklıkta ıssız bir alanda spor ayakkabı izleri buldular ve bu izler Patricia'nın ayak ölçüsü ile uyuşuyordu. Müfettişler sonunda arazide kaybolan kızı bulmak için yirmi bir Nisan sabahı gece saat üçe kadar ayak izlerini takip ettiler. Havanın kararması sonucu aramaya ertesi sabaha kadar ara verdiler ve Patricia Meehan için kayıp dosyası açtılar. Dedektifler Patricia'nın kazanın şoku ile kaçtığını ya da bir travma sonucu hafızasını kaybetmiş olabileceğini düşünüyorlardı. Patricia'nın babası kızının psikolojik sorunu olduğunu ve destek aldığını, intihar etmek amacı ile kaza yapmış olabileceğinden endişe duyuyordu.
Than anything else in the world, I want her back with us. When we would.
Meehan ailesi kızlarının kaybolmasından kısa bir süre sonra Montana'ya geldi ve bölgeye iki binden fazla kayıp kişi broşürü dağıttı. Yerel gönüllüler kaza mahallinin yakınındaki çevredeki dağları ve araziyi at ve benzeri araçlar ile aradılar ve Meehan ailesi de bir helikopter kiralayarak arama yaptılar ancak hiçbir şey bulamadılar. Hava şartlarının ağırlaşması ve havanın soğuması gibi sebeplerle Patricia'nın saklanmış olabileceğini düşündükleri için bölgedeki terk edilmiş binalar, hatta kömür madenleri dahi arandı. Ancak Meehan'ın izine hiç rastlanmadı. Circle yakınlarındaki kazanın yeri Meehan'ın Bozeman'daki evinden yaklaşık altı yüz kırk kilometre uzağındaydı ve ne kolluk kuvvetleri ne de Meehan'ın ailesi onun evden bu kadar uzaklıkta bir mesafede ne yaptığını asla çözemediler. Polis başlangıçta Meehan'ın kaza sonrası otostop yaparak veya kaza yerinden sekiz yüz metre uzaklıktaki boş bir arazide park edilmiş bir saman yüklü araca binerek olay yerinden kaçmış olabileceğini öne sürdü. Ancak her iki iddia da doğrulanmadı. Meehan'ın annesine göre ise o sırada kızı depresyon yaşıyordu ve yirmi bir Nisan sabahı için randevu aldığı bir psikoloğu ziyaret etmiş olabileceğini düşünüyordu. Meehan'ın ailesi arabasındaki eşyaların arasında kızlarının bir fotoğrafını buldu ve bu fotoğraf bir aynanın önünde çekilmiş kaybolmadan önceki son fotoğrafıydı.
I think now she found out she really does love them.
Kaybolduğundan beri Meehan'a benzeyen bir kadının beş binden fazla yerde görüldüğü bildirildi. dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda Minnesota, Leuven'de bir polis memuru Meehan'ı bir Hardee's restoranında tek başına otururken gördüğünü iletti. Restoranın kapanış saatine kadar beş saatten fazla bir süre tek başına oturup sadece su içtiğini ve ardından yakınındaki yirmi dört saat açık olan bir lokantaya gittiğini söyledi.
Polis memuru ona soru sorduğunda kadın adını vermeyi reddetmiş ve yakın zamanda Colorado'ya geldiğini, daha sonra da ise İsrail'e gideceğini söylemişti. Ertesi gün beş Mayıs'ta Patricia Meehan'ın görüldüğüne dair iki ihbar daha geldi. İlk ihbar Sioux Falls, Güney Dakota'daki bir garson Meehan'ın bir kamyon durağında oturduğunu, on bir otuzdan on ikiye kadar kahve içtiğini söylemişti. Aynı gün Güney Dakota Murdo'daki başka bir lokantada bir garson Meehan'ı akşam yirmi iki ile yirmi üç arasında otuzlu yaşlarında görünen bir adamla birlikte olduğunu bildirdi. Kaybolmasından kısa bir süre sonra on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda Meehan'ın Bozeman'daki evinin yakınındaki bir restoranda bir garson onu orada gördüğünü ve Meehan'ın aceleyle kahvaltı sipariş verdiğini ve acelesi olduğunu, sabah saat dokuzda alışverişe gitmesi gerektiğini söyledi. Aynı sabah çalışan başka bir garson da Meehan'ı restoranda gördü ve davranışlarının tuhaf olarak göründüğünü bildirdi ve kendi kendine konuştuğunu iddia etti. Aynı hafta insanlar Patricia'yı Billings, Montana'daki bir at müzayedesinde ve başka bir yerde daha gördüklerini bildirdiler. İki haftadan fazla bir süre sonra otuz Mayıs'ta Washington eyaletin kırsal kesiminde otoyoldan geçen bir kamyon şoförü Meehan'a benzeyen bir kadın gördüğünü, onu aracına alabileceğini söyledi ama genç kadının bu teklifi reddettiğini söyledi. Başka bir görgü tanığı Meehan'ın yoldan geçen başka bir kadın sürücüye arabasının bozulduğunu ve bir telefona ihtiyacı olduğunu söyledi. Patricia Meehan'ın ertesi hafta görüldüğü iddia edilen şehir Washington Tacoma şehriydi. Tacoma şehrinde yaşayan bir liman çalışanı beşinci otoyolda kamyon durağında kayıp bir kız gördüğünü ve insanlara Auburn şehrinin hangi istikamette olduğunu sorduğunu söyledi. Haziran bin dokuz yüz seksen dokuza kadar Meehan'ın yirmi beşten fazla görüldüğü ihbarı yapıldı ve bunlardan üçü polis tarafından doğrulandı. Meehan'ın diğer görüldüğü bildirilenler Kuzeybatı Pasifik'te, çoğu Montana ve Seattle arasındaki kamyon duraklarında olmak üzere kolluk kuvvetleri tarafından alındı. Kolluk kuvvetleri kız kardeşi Seattle'da ve Meehan'ın eski erkek arkadaşı Kurt Fletcher Spokane'de yaşadığından Meehan'ın bu süre zarfında Washington eyaletinde olabileceğine inanıyordu. otuz Ağustos bin dokuz yüz doksanda Idaho şehir merkezinde geçici bir kadın polis tarafından yere çöp atmaktan tutuklandı. Kadın Patricia Meehan'a benziyordu ve tutuklayan memur başlangıçta onun o olduğuna inandı. bir Eylül'de kadın bir Kootenai ilçesi mahkemesine çıktı ve burada hakimin önünde Montana ve Washington arasında seyahat eden bir vaiz olduğunu iddia etti. Bildirilen görüş The Seattle Times'ta haber olmasına rağmen parmak izi analiziyle kadının aslında Meehan olmadığı doğrulandı.
Medya ve kolluk kuvvetlerine konuşan Fletcher, güçlü bir benzerlik olduğunu ve ayrıca kadının Meehan'dakine benzer bir sese sahip olduğunu kaydetti. Bu olay gizemi çözülmeyen bir vaka olarak dosyası hala açık olarak beklemektedir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.